Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonu diliyorum. Umarım iyisinizdir. Üç önemli konuyu konuşacağız. Bu üç önemli konuya girmeden önce kanala abone olursanız, olmayan arkadaşlar, beğenirseniz, yorum yazarsanız, paylaşırsanız, kanalı hep birlikte büyütürsek paylaşımlarımız daha zengin, daha aktif olur. Şimdi son dönemlerde oldukça önemli konulardan bir tanesi Rojava Dışişler Sorumlusu İlhan Ahmet'in Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılıp katılmayacağıyla ilgilidir. Bazı sosyal medya mecralarından ya da medya mensuplarının dile getirmiş olduğu işte Rojava'ya adına İlhan Ahmet'in katılabileceği konusu. Ben de biraz haber kaynaklarıma sordum. Merkezi haber kaynaklarım açıkçası bu konuda herhangi bir resmi davetin yapılmadığını ve bugüne kadar herhangi öyle bir bilginin kendilerine ulaşmadığını, eğer gelirse bu konuda bunu elbette basın ve kamuoyuyla müzakere açıklayacağını ve paylaşacaklarını söylediler. Biliyorsunuz Suriye'nin Cumhurbaşkanı, yani geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şera'yı davet ettiler oraya. Fakat prosedür gereği tam netleşmeyen işte güvenlik meselesidir. Ahmet Şera'nın hala Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda özel izinle oraya gidebilmesi gerektiği konusunda birçok resmi ve engelleyici prosedürlerin olduğunu söyleyebiliriz. Muhtemelen bu durumlarda da Şam'la görüşmeler devam ediyor. Fakat Rojava'ya herhangi bir resmi davet gitmemiş. Fakat biliyorsunuz devletsiz olmayan temsiliyetlerden de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na zaman zaman davet ediliyor. Fakat mesela Güney Kürdistan temsilcileri zaman zaman davet edildi. Rojava temsilcileri edilir mi edilmez mi bu aşamada? Elbette şu anda bir muamma arafta, fakat temsil edilirse elbette Rojava adına oldukça önemli. En azından Rojava'da bir oturuma katılırsa orada Rojava ile ilgili, Suriye ile ilgili kendi projelerini ve ne yapmak istediklerini fırsatını bulurlar. Bu oldukça önemli bir gelişme. İkinci gelişmemiz de açıkçası şeyde ciddi bir kaos yaratılmak isteniyor. SDG ile Şam'a bağlı gruplar bu gece çok ciddi bir çatışma yaşandı aralarında, özellikle Derya Zor hattında. Son dönemlerde biliyorsunuz önceki videolarımda da söylemiştim, yorumlarımda da söylemiştim. Bir şeyler kaşınmak isteniyor ve bu bir şeyler Birlikte bir gerginlik yaratılmak isteniyor ve bu gerginlikle birlikte bir şeylerin zemini mi hazırlanıyor ya da Rojava hattı daha çok fazla baskı altından tutulup öbür taraftan Ahmet Şera'nın dün vermiş olduğu açıklamalar var. İşte Mart ayına kadar biz entegrasyonu ya da o 10 Mart'ta yapılmış olan anlaşmayı bir şekilde sonuçlandırmak istiyoruz. Şimdi Ahmet Şera'nın anlaşma mantığı ile Rojava'nın anlaşma mantığı arasında çok ciddi değişkenliklerin olduğu, farklılıkların olduğunu söyleyebiliriz. Bunun üzerinde Ahmet Şera bir adım daha atar mı, en azından taviz verir mi bilemiyoruz ama Rojava'nın bu konuda taviz vermeyeceğini başından itibaren bizim yapmış olduğum bütün yorumlarda da bunu dile getirmiştim. Çünkü kaynaklarla görüştüğümüzde kaynakların, yetkili kaynakların vermiş olduğu çok net ifadeler bunlar. Yani biz kesinlikle mevcut sistem yapımızdan bir değişikliğe gitmeyeceğiz. Sistem yapımızı olduğu gibi bir şekilde hayata geçirdiğimiz için ve bundan sonra üzerine koyarak devam edeceğiz. SDG'nin güvenlik meselesindeki entegrasyonu kesinlikle SDG mevcut yapısı olarak kendisini dağıtmayacak ama hukuksal entegrasyon ve ortak bir ordu meselesi öznesi üzerinden de durulabilir demişti. Yani gelinen aşamada Ahmet Şera belki Birleşmiş Milletler toplantısına katıldığında ya da batılı ikili görüşmelerde ya da ABD'nin mevcut durumda daha farklı bir modeli önüne koyabileceği mevzu bahisi de doğabilir. Tabii CENTCOM komutanının aslında Şam'a gitmesi, Tom Barrack ona eşlik etmesi, SDG'li entegrasyon ve Rojava meselesinde gündeme geldiğini konuşmuştuk. Eğer burada bir sonuç ya da bir müzakere sonucu çıkmazsa Mart ayını biraz daha gerekçelendirilip şimdiden yavaş yavaş işte taciz ateşleriyle ya da bir şekilde topçu saldırılarıyla falan Mart ayına bir zemin hazırlayabilirler. Yani çatışmanın seviyesini düşük tutarak ama bir gergin havada yaratarak bir zemin yaratabilirler ki dünkü çatışma, bir önceki birkaç gün önceki çatışma biraz bunu bize hissettiriyor açıkçası, biraz anımsatıyor. Böyle bir durum var. Buradan geçişte şey yapabiliriz. Biliyorsunuz Öcalan Rojava'daki ve Suriye'deki bütün aşiretlere mektup yolladı ve bu mektupta Öcalan açıkçası Demokratik ya da merkeziyetçi bir Suriye'den, birleşik bir Suriye'den bahsediyor. Aynı zamanda da mektubunda da şunu söylüyor, bu çok önemli. Diyor ki herkesin kendisini yönetebileceği bir sistem. Öcalan bunu açık açık söylüyor ve akabinden de şunu söylüyor. SDG'yi destekleyerek diyor ki sizin aynı zamanda SDG'ye vermiş olduğunuz destek çok önemli. Bundan sonra da SDG'nin yanında olmanız oldukça önemli. Yani anladığımız kadarıyla mektubu yorumlarsak Öcalan SDG'nin yapısını kesinlikle kendisini bozmadan ve orada Arapları da, Süryanileri de, Kürtleri de, Asurileri de, Ermenileri de, Türkmenleri de birçok kesimin aslında koruyucu ve savunma gücü olduğunu anlatmaya çalışıyor ve bu konuda hatta diyor ki bundan bugüne kadar verilen destek ve bundan sonra da daha fazla desteğin verilmesi konusunda da bir dostane bir çağrısı var o Arap aşiretlerine ve aşiret liderlerine ya da şeyhlere, hepsine. Bu oldukça önemli. Aynı zamanda da Kürtlerin, Arapların ve diğer halkların inançlarının bir arada yaşaması gerekiyor. Birlikte yaşaması gerekiyor. Bu demokratik ulus inşasıyla birlikte bu yaşamın ortaklaştırılması gerekiyor. Yani şunu özcesi şunu söylüyor. Arap'ın ne hakkı varsa Kürd'ün de, Kürd'ün ne hakkı varsa Asuri'nin de, Süryani'nin de, diğer diğer halklarına, Durzilerin ya da Alevilerin hepsinin aslında eşit bir şekilde kendi ve kendilerini yönetebilecek öz yönetim tarzından bir biçimde bir projeyi sunuyor ve bu aynı zamanda bu mektup hem teşekkür mahiyetinde hem de destek mahiyetinde olarak da algılanabilir. Hani çok son günlerde gene çok konuşuluyordu. Öcalan SDG bir çağrı yapacak ya da Rojava bir çağrı yapacak. SDG'ye silah bırakma çağrısı çıkabilir mi gibi spekülatif bir takım tartışmalar yapılıyordu. Muhtemelen mektup bu mektup ve aksine SDG'ye daha fazla desteğin verilmesi, özellikle bu desteği şeylerden, Arap aşiret ve şeylerden istemesi çok önemli açıkçası. Yani mevcut bir savunma gücü var ve daha fazla desteğin, daha fazla iştirak edilmesinin iyi olabileceğini talebinde bulunuyor. Öcalan bu mektubunda da Rojava'nın mevcut özcesi, öz yönetimini koruyarak daha ademi merkeziyetçi Suriye'de bir sistemin inşa edilmesi ve herkesin kendi öz yönetimi içerisinde öz savunmasını geliştirebilecek bir pozisyona geçilmesi ve bir sistemin oluşmasından bahsediyor ve bu sistemi açıkçası destekliyor. Çünkü diyor ki biz Orta Doğu için oluşturmak istediğimiz sistem biraz böyle kardeşçe yaşamak ama kardeşçe yaşarken Kendi kendimizi yönetebilmek, öz savunma güçlerimizi kendimizin oluşturması gibi söylemleri var. Şimdi durum bu. Yani bugünkü pazar yorumlamasını burada bitirelim. Herkese sevgiler, saygılar. Tekrar kanala abone olursanız geliştirebiliriz kanalı. Paylaşırsanız da çok sevinirim. İyi, iyi pazarlar diliyorum. İyi günler diliyorum.